Arkadaşlar, top tekerlekli, küre tekerlekli tank olacak. Anladınız mı? Şimdi video ile açıklayacağım size nasıl olacağını. 360 derece hareket edebilen bir tank olacak. Çok kaliteli bir tank olacak. Bakın, izleyin. Arkadaşlar bakın bu tank, bakın bu tankın namlusu 360 derece dönüyor bakın. Normalde böyle ileri gider, geri gider, böyle gider, böyle gider değil mi? Şimdi öyle bir sistem yapacaksınız ki küre tekerlekli tank olacak. Bakın tank böyleyken böyle gidebilecek, böyle gidebilecek, böyle gidebilecek. Bir de çapraz da gidebilecek. Bakın böyle çapraz da gidebilecek. Böyle sabitken, böyle giderken bu da böyle oynayabilecek. Anladınız mı? Böyle gidebilecek, böyle gidebilecek. Bakınız böyle gidebilecek, böyle gidebilecek, böyle gidecek, böyle gidecek. Sonra böyle çapraz gidecek. Anladınız mı? Paletler yok olmayacak. Tankın altında yuvarlak 360 derece yuvarlak toplar olacak. O toplar ilerleyecek, ilerletecek bunu. Yani böyle gidebilecek, böyle gidebilecek.